Bu anlatacaklarımdan sonra var ya böyle yağmur gibi para gelecek sana. Böyle var öyle bir bereketleneceksin ki inanılmaz paralar gelecek. Yani sana öyle söyleyeyim çünkü son zamanlarda gelişen olaylar var. Onları bahsedeyim. Sonra nedir ne değildir anlayacaksınız zaten. Bu adamlar beni inanılmaz bereketledi. Onu size göstereceğim. Dostlarım burada olduğunuzu hatırlatmak için beğen ya da beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Bakın gerçekten beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Şimdi Pi'yi geçtim. Guns en az iki katı. En az iki katı. Ben diyorum ya ilk olan bir projeler Binance'te listelenecek. Launch pool'u var. Bunu da görmüşsünüz Launchpad'i. En az iki katı. Bekliyorum şu anda nakitte. Kripto piyasası şu anda üzüyor. Diğer tarafa baktığımız zaman diğer taraf gerçekten hani tatmin ediyor. Çünkü çok olanı istiyoruz ya. Çok olanı kim böyle isterse merdiven merdiven ilerlemesi harbiden kafayı o merdivende bozuyor gerçekten. Çünkü çok hayal kuruyor, çok hayalperest. Ama şimdi size şunu anlatayım. Bu projede mesela ne zaman alım yapacağım? Telegram grubunda duyuracağım. Aşağıda linki var. Pusudayım gerçekten, onu bekliyorum. Yani kafanda kurduğunuz projeler, hayata geçirmek istediğiniz birçok şey bu saatten sonra böyle göreceğimizin işaretidir ki zaten kendimi defalarca kanıtladım. Hala kanıtlamaya ihtiyacımız var tabii. Hala kanıtlamaya ihtiyacımız var. Birçok insana kendimizi kanıtlamak için aslında buradayım. Şimdi bu yoldayken, tamam mı? Bu yoldayken moralimiz bozuluyor, ediyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Bu yolu sizlere göstermek istiyorum tek tek. Şimdi Pi'de olan arkadaşlar için de öncelikle şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar diyor 70'in altı ölüm, kaçın maçın size kilitleyecekler vesaire. Daha hala 70'e gelmedi. Ben 70'te keza Guns'u beklerken bu seviyelerden alacağım. Ben bu seviyelerden alacağım. Keza baktığımız zaman %50 düşüş yaşandı. 3 Nisan'da bunun bir kilitli açılacak. Zaten fiyatını şu anda resmen belirledi yani, anladınız mı? Bu fiyatını resmen belirledi. Şimdi Guns'a geleceğim. Onun dışında da anlatacağım şeyler olacak. Guns, ya benim düşüncem ne biliyor musunuz? Gerçekten. Ya bu tarz, bu isimde projeler olduğu zaman bu tarz projeler olduğu zaman ben kaçırmıyorum ya. Benim kafama yatan projeler var ya, böyle kafama yattıysa, yok silahlı bir proje mesela. Şöyle baktığın zaman silahlı bir proje. Anladınız mı? Red mesela benim aklıma yatmıştı. Direkt iki katı yaptı. Ben Red'den mesela çok fazla bir şey beklemiyordum. Banana'dan da aynı şekilde çok bir şey beklemiyordum. Bu tarz projeler genelde iki katı veriyor. Yani düşüyor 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 belli bir seviyeden sonra iki katı veriyor. Gun'dan bahsedeceğim. Her videoda Gun'dan bahsedeceğim. Çünkü artık net bir şekilde insanlara bunu duyuralım değil mi? Neyin ne olduğunu. Binance'de listelenecek bu arada. 2.0. Şimdi 100 milyonluk bir şey olacak. Arzı açılacak. Nereden baksanız bir 15-20 milyon dolarlık açılacağı gözüküyor şu anda. Yani 3 dolar seviyelerinden en yüksek seviyesi 3 dolar 2.99. Şayet artık böyle tam böyle her şey böyle bittiği zaman 5 dolar 4 dolar hayal değil. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Coin Market Cap'te şu anda 5 milyarlık bir piyasa değeri var.
15 milyara kadar geldi. Biliyorsunuz ki yani baktığımız zaman da ya bir tane <laughs> arkadaş da demiş ki çok eğiliyorsun diye. Saçma sapan konuşuyor gerçekten bazı insanlar ya. Ya ben bu arada yayını hiç kapatmıyorum. 10 dakika boyunca yani konuşabiliyorsanız konuşun da demek istemiyorum. Her neyse bunu şey yapmak istemiyorum. Lanse etmek istemiyorum. Ben doğal bir şekilde anlatıyorum. Ben buyum. Bu şekilde böyle anlatmak istiyorum. Çünkü anlattığım şeyler yazın kağıda kaleme ya da aklınıza tutun, tutabiliyorsunuz. Bakın dediğim şeylerin hepsi nasıl tek tek gerçekleşiyor. Bunları zaten göreceksiniz. Dediğim gibi ben bu seviyelerden böyle alacağım. Sonra Gun listelendiği zaman Gun'dan girmek istiyorum. %1, %5, %10, %12 yavaş yavaş gireceğim. Yavaş yavaş kendimi belli etmeyeceğim gerçekten. Yavaş yavaş gireceğim. Bunu anlayacaksınız zaten. Anladınız mı? Ondan sonra siz de grubumuza dahil olmak isterseniz bu grubumuza da dahil olabilirsiniz. Ama aşağıda herkese açık grubumuz var. Oraya da katılın, tek tek anlatacağım. Şimdi biraz aşağıya girdiğimiz zaman dolaşım 10 milyon yeni token eklendiğini duyurdu. Bu önceden eklediği son kilit açma programı şeffaflı bir şekilde oldu tabi. Ama 102 milyonluk bir pi eklemekten de bahsetti. Yani 83 milyarını da elinde tuttuğunu gösteriyor aslında. Yani şimdi potansiyel aslında şu anda burada. Ama Pi'ye baktığımız zaman Pi'nin gerçekten de olayı artık tam bunlar güvenlik aşamaları, arzı dedim ya, tam böyle otursun, tam böyle net bir şekilde kendini korusun. O zaman zaten kendini gösterecek. Ne zaman böyle para heveslisi olsanız, ne zaman böyle parayı böyle kovalasanız harbiden sizden kaçıyor. Yani buna izin vermeyin gerçekten. Yani böyle bir işiniz varsa, yani herhangi bir hobiniz, mobiniz varsa gidin onunla ilgilenin. Emin olun burada kaçmıyor fırsatlar. Gerçekten burada kaçmıyor fırsatlar. Ki elinizde varsa bir coin, tutun, güvendiğiniz bir proje. Mesela elinizde Pi varsa ya da Gun mu almak istiyorsunuz? Şu anda benim hedeflerim bu çünkü. Bunları mı almak istiyorsunuz? Bunlar bir kafada dursun. Bunlar ikisinde potansiyeli var çünkü. Ama gerçekten de sıyrılıp bir onu düşünüyorsunuz, bir onu düşünüyorsunuz. Gerçekten de ya çok olanı istiyorsunuz, anladınız mı? Ya bir oraya kovalıyorsunuz, bir oraya kovalıyorsunuz, olmuyor gerçekten de. Bir şeye böyle odaklandığınız zaman o odağınız buraya ise onu almama gibi bir imkanınız yok. Anladınız mı? Yani onu mecbur, yani mecbur alacaksın yani sen buradan bir şey. Ve ben de zaten burada potansiyellerinden bahsediyorum. Ama bunu da yapıyorsanız şu anda launch pool'u var, launchpad'i var. BNB ile şu anda stake işlemini yapıyorsunuz. 8.9 oranında veriyor. Şimdi tam olarak arzına da bakacağım. Tam olarak her şeyine de bakacağım sizlerle birlikte. Ama ben göreceksiniz ki, ama tek tek bakalım bunu. 3-4 gün sonra artık böyle alımını yavaş yavaş gösterecek. Bunda bu arada böyle projeler şeydir aslında. Yani böyle listelendiği zaman piyasaya düşüş hareketi getirirler.
Ve sonrasında da bununla birlikte piyasa yükselir. Yükselir yani. Çünkü BNB'de de baktığımız zaman BNB şu anda yukarı yönlü. Çünkü çok fazla insan da BNB'ye short açmış. Demek istediğim bunlar. Eminim ki ya umarım ki yapıyorsunuzdur. Umarım ki bu tarz projelere ilgileniyorsunuzdur. Çünkü arka plandaki projelere baktığınız zaman Layer 1, Layer 2 projelere, katman 1, katman 2. Artık bu projeler geçti ya. Gerçekten de geçti yani. Ya Solana'dır, Avax'tır. Yaşlı gerçekten, anladınız mı? Tarihi bitmiş yani. Ama benim sizleri heyecanlandırmamın sebebi yani bu coinleri kuran adamlar gibi heyecanlanmanız. Bu adamlar gibi projeye hem fikir olmanız. Anladınız mı? Bu adamlar mesela alıyor karı, parayı. Direkt başta yüzleri gülüyorsa sizin de yüzünüz gülmesi lazım yani bu şekilde. Şimdi videonun başında şundan bahsetmiştim. Dedim ya bu adamlar sizi bereketliyor harbiden. Yani gerçekten de bu adamlar hiç şey yapmıyorlar. Yani ne bileyim parayı hiç hesabını kitabını şey yapmıyorlar. Direktmen akıtıyorlar, anladınız mı? Direktmen böyle parayı bereketliyor yani, veriyor sana. Ama gerçekten Türkiye'nin ekonomisinden midir bilmiyorum ama gerçekten o boyutta bambaşka bir boyut. Umarım ki dolar bazında çalışıyorsunuzdur. Umarım ki dolar bazlı maaşınızı alıyorsunuzdur. Ama gerçekten çok sıkıntı yani. Türk parasıyla alıyorsunuz. Hele ki önümüzdeki dönemler baya baya bir sıkıntı. Ama ben de şunu söyleyeyim. Ne kadar çok asgari ücretle de çalışsanız, ne bileyim düşük maaş da alsanız, ne bileyim evinizin faturaları vesaire vesaire, bunları da şey yapsanız, gerçek şu ki bir yanda yatırımların altın olabilir, kripto olabilir. Kripto mesela, ikisinde de düzgün oynamak lazım abi. Her oyunu düzgün oynamak lazım. Oyuna göre hareket etmek lazım. O yüzden benim oyunum bu. Ben bu şekilde oyunu oynuyorum. Oyundan mesela herhangi bir oyundan çıkabilirsiniz. Hayatınızda ne bileyim sadece tek noktayla böyle ilerleyebilirsiniz. Bilmiyorum ama gerçekten artık zaman öyle bir zaman ki geleceği kurtarma zamanı harbiden. Yoksa daha daha kötü bak savaşlar vesaire vesaire, iç savaşlar ne bileyim. Bunlar sizi düşündürmesin ya gerçekten. Bunları düşünmek için yaşamıyorsunuzdur umarım. Çünkü bir yerden yatırım, bir yerden hayatınızı kurtaracak bir şeyler olmazsa harbiden çırpınırsınız yani. Çok fazla çırpınırsınız, çok fazla düşünürsünüz. Çok fazla strese girersiniz. Bunları da neden anlattım bilmiyorum <laughs> bu şeyleri. Ama abi öyle zaten ya. O şekilde ilerlemek lazım. O şekilde yönetmen lazım kendini. Her neyse. Bugünlük aslında anlatacaklarım bu kadar. Videonun sonunda böyle yani konuştum falan ama Gun'dan bahsedeceğim bu arada. Arada sırada Gun'dan bahsedeceğim. Şu anda sadece Binance'den alım satımını yapacaksınız. Sonra da diğer borsalarda da listelenir zaten.
Çok heyecanlıyım gerçekten. Çünkü böyle ilk olan projeleri gördüğüm zaman hiç affetmiyorum. Söylemek lazım. Eğlence için falan vesaire vesaire. Şu grafik beni hiç ilgilendirmiyor. Bu arayüzde ne varsa ne yoksa hiç umurumda bile değil benim mesela. Burada ne yapıyorlar benim hiç umurumda değil. Yani görebiliyorum yani bu projenin en az 2 katı yapacağını. Yani 1 dolardaysa 0.7'ye gelecek. Sürekli sürekli volatili aynı yerde tutacak, sabit tutacak. Ben de oralardan alacağım. Yani konsolide bekliyorum açıkçası. Güzel bir konsolide, trifecta. Bu gibi şeyleri bekliyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşelim. Hoşça kalın.